Gaziantep'te havaların soğuması ve hastalıkların artmasıyla birlikte öksürük, soğuk algınlığı ve burun akıntısı şikayetleri nedeniyle bitkisel ürünlere olan ilgi arttı. Bitkisel ürün satıcıları vatandaşların özellikle bağışıklığı güçlendiren kış çaylarına yöneldiğini belirtti. Almacı pazarında bitkisel ürün satışı yapan aktar Bülent Bilici, son günlerde ıhlamur, kuşburnu, papatya, zencefil, zerdeçal çayları ile keçi boynuzu pekmezine yoğun talep olduğunu ifade etti. Kış çaylarının hem şikayetleri azalttığını hem de vücut direncini artırdığını ifade eden Bilici, kışın en çok ıhlamura talep olduğunu söyledi.
Hava tam hava tam temizlenmediği için e, alerjik astımı mı dersiniz, e, havadan dolayı sıkıntılar mı dersiniz? Bunların hepsi kişilerde öksürükle alakalı, soğuk algınlığı ve burun akıntısıyla alakalı bize gelip başvuruda bulunuyorlar. E, biz de onunla alakalı kendileri e, kış çayı dediğimiz ürünlerimiz var. Böyle tek tek ıhlamurumuz var, kuşburnumuz var, papatyamız var. Onlarla alakalı e, ürünlerden tavsiye ederek e, müşterilerimize sunuyoruz. Ihlamur çok revanşta, e, kuşburnu çok revanşta, zencefil, zerdeçal, e, keçi boynuz pekmezi. Bunlardan şu an tüketim çok çok fazla. E, inanır mısınız, e, biliyorsunuz e, Elmaç Pazarı'nda e, biz fiyatları biraz daha uygun tutup sürüme girenlerdeniz. İşin açığını söyleyeyim, öyle absürt rakamlarımız yok. Atıyorum bir keçi boynuzu kavanozu sekiz yüz gramlık yüz lira. E, kuşburnu kilosu iki yüz elli lira. E, papatya yüz gramı elli lira gibi böyle böyle e, misali şeyler söyleyeyim size, fiyatlardan bahsedeyim.
Ya biz genelde bitkisel çaylar içiyoruz. Yani ıhlamur olsun, zahter olsun, ada çayı olsun. Yani genelde e, bağışıklığı güçlendirecek şeylere, mesela bitkisel çayları daha çok içmeli. Mesela şu hibisküs olsun, ıhlamur olsun, ada çayı olsun, bu tür şeyler içmesi lazım.